Fatih Sultan Mehmet'in hem hocası hem de veziri olan, koca Sadrazam Çandarlı Halil Paşa'nın en büyük rakibi, savaşmayı çok seven, Fatih Sultan Mehmet'in en büyük dostu, Yeniçerilerin ise en büyük düşmanı olan, Hadım Şehabeddin Paşa'nın hayat hikayesi çok ilginçtir. Ona Hadım denmesinin sebebi Edirne'deki sarayda haremden yetiştiği için, ona Hadım Paşa deniliyordu. Fakat bu sizi şaşırtmasın. İkinci Bayezid döneminde sadrazam olan Hadım Ali Paşa ile Yavuz Sultan Selim'in sadrazamı, Hadım Sinan Paşa da, haremden yükselip devletin en rütbeli kişileri olmuştur. Şehabeddin Paşa, ikinci Murat zamanında Arnavutluk'ta Sancak Beyliğine getirildi. Buç bölgesindeki askeri faaliyetleriyle şöhret kazanarak savaşçı kimliğiyle tanındı. İkinci Murat oğulları Alaaddin ile Mehmet'i sünnet ettirdiği sırada Şehabeddin Paşa'yı vezir yaptı ve Rumeli Beylerbeyliğine atadı. Bu sırada Osmanlı komutanı Akıncı Mezid Bey, Erdel'i işgal etti. Erdel bugünkü Romanya ülkesinde yer alan bölgedir. Ünlü Macar komutan Yanoşhünyadi, Erdel'i geri aldı ve Mezid Bey'i öldürdü. Yetmedi Mezid Bey'in Akıncı birliklerini, yaklaşık on beş bin Türk askerini öldürdü. Bu yenilginin intikamını almak için Şehabeddin Paşa, ikinci Murat tarafından gönderildi. Erdel'e giderken Şehabeddin Paşa önderliğindeki Osmanlı ordusu, yine Macar komutan Yanoş Hünyadi'nin saldırısıyla ağır bir yenilgi aldı. Bu bozgunda bütün suç, Şehabeddin Paşa'ya atıldı. Bozgun esnasında Şehabeddin Paşa'nın emrindeki seçkin birlikler ağır kayıplar verdi. Şehabeddin Paşa da büyük güçlüklerle Tuna Nehri'ni geçip Osmanlı topraklarına geri dönebildi. Bu yenilgi, kazandığı şöhretini tamamen gölgeledi. Edirne'ye vardığında ikinci Murat tarafından görevinden alındı. Macar komutan Yanoşhünyadi ise Osmanlıları yenen komutan olarak Osmanlı topraklarında ilerlemeye devam etti. Fakat ikinci Murad Yanoş Hünyadi'yi İzladi Geçidi Savaşı'nda yendi, yetmedi Varna Savaşı'nda yendi, o da yetmedi ikinci Kosova Savaşı'nda yendi. Bu savaşlarda mağlup olsa da kurtulmayı başaran Yanoşhünyadi, Fatih Sultan Mehmet'in başarısız olduğu Belgrad kuşatmasında ölmesine rağmen, önemli rol oynadığı için Macar ulusal kahramanı olarak kabul ediliyor. Konumuza geri dönersek, Şehabeddin Paşa görevinden alınınca Filibe'deki evine gitti. İkinci Murat, Macarlarla savaşmak için Filibe'den geçerken Şehabeddin Paşa'yı yanına çağırır ve Paşa ile istişare eder. Resmi bir görevi bulunmamasına rağmen Şehabeddin Paşa, arkadan gelecek askerleri düzene sokup Sofya'ya yollanır. İkinci Murat, İzladi Geçidi Savaşı'nı kazanınca Şehabeddin Paşa, tekrardan Rumeli Beylerbeyi ve vezir olur. İkinci Mehmet tahta çıktıktan sonra, kardeşi Orhan tarafından gerçekleştirilen isyanda, Şehabeddin Paşa etkili önlemler alarak başarılı olur.
Bu sırada Şehabeddin Paşa, henüz küçük yaştaki ikinci Mehmet'in, Macarları durdurmak için bizzat sefere çıkması taraftarıydı. Bu nedenle ona bu yolda telkinlerde bulunuyordu. Muhtemelen bütün bu olaylar dolayısıyla, ünlü Sadrazam Çandarlı Halil Paşa'nın en büyük muhalifi haline geldi. Çandarlı Halil Paşa, barış taraftarıydı fakat Şehabeddin Paşa, savaşılması tarafındaydı. Şehabeddin Paşa, Varna Savaşı'nda ikinci Murat tarafından, Osmanlı ordusunun sol kanadında yer aldı ve büyük yararlar gösterdi. Varna zaferinden sonra nüfuzu hayli artan Şehabeddin Paşa, Halil Paşa ile olan rekabetine hız verdi. O arada Çandarlı Halil Paşa'nın gizli desteğiyle Yeniçeriler tarafından Buçuktepe isyanı patlak verdi. Bu isyanda Şehabeddin Paşa'nın evi yağmalandı, kendisi de zar zor kurtuldu. İsyan sonrası ikinci Murat tekrardan sultan olup, ikinci Mehmet de Amasya'ya gönderildi. Yeniçerilerin ilk isyanı, ikinci Mehmet'e karşı olmuştur ve isyan sonrası padişah tahttan indirilmiştir. Şehabeddin Paşa da görevden tekrar alındı ve ikinci Mehmet'in peşinden gönderildi. Çandarlı Halil Paşa bir taşta bütün kuş sürüsünü vurmuştu. İsyan, Yeniçerilerin maaşlarına yarım, yani buçuk akçe zam yapılarak yatıştırılabilmişti. Fakat ikinci Mehmet tekrardan tahta çıktığında, Şehabeddin Paşa atabeyi olarak yanında bulunduğundan, bu zamanda ikinci Mehmet'in hocalığını yaptığı düşünülmektedir. Bundan sonra güç dengesi değişti, Şehabeddin Paşa, Zağanos Paşa ve Molla Gürani ile ittifak olup ikinci Mehmet'in görüşlerinde çok etkili oldular. İstanbul'un fethi konusunda ikinci Mehmet'i sürekli desteklediler. İkinci Mehmet tahta çıktıktan sonra ilk seferini Karaman üzerine yaptı ve Karamanoğlu aman dileyince Bursa'ya geri döndü. Bursa'ya dönüşte Yeniçeriler sefer bahşişi isteriz diye yine isyan çıkardılar. İkinci Mehmet, bu sefer de Yeniçerilere on akçe vererek isyanı bastırdı. Ardından ikinci Mehmet, Yeniçerilerden tüm hıncını çıkardı. Yeniçeri ağası Kurtçu Doğan'ı falakaya yatırıp görevinden aldı, Kurtçu Doğan'ın yanındakilerini de çağırıp hepsine yüzer sopa vurdurup görevlerinden aldı. İkinci Mehmet'in bu tutumu, Yeniçeri ocağını yeniden düzenlemesiyle ve Yeniçerilerin arasına kendi adamlarını yerleştirmesiyle Yeniçeriler, birçok zorluklara rağmen bir daha seslerini çıkaramadılar. Şehabeddin Paşa, İstanbul'un fethinde önemli görevler üstlenmiş, ikinci Mehmet'in hep yanında olmuştur. İstanbul'un fethinden sonra işler değişti. Fatih Sultan Mehmet'in beklediği gün geldi ve İstanbul'un fethinde kendisine zorluklar çıkaran Çandarlı Halil Paşa'yı idam ettirdi. Bu olay çok büyük bir olaydır. Osmanlı'nın kuruluşundan bu yana devletin en büyük ailesi, devlet içinde devlet olan, devletin sanki ikinci hanedanı olarak görülen Çandarlı ailesini ve tüm nüfuzunu bitirmek o dönem büyük yankı uyandırmıştı.
İkinci Mehmet, ortalığı yatıştırmak için idamda katkısı olduğu düşünülen adamlarını, en başta Şehabeddin Paşa'yı görevden alır. Şehabeddin Paşa'nın zaten yaşı ilerlemişti. Görevinden alınan Şehabeddin Paşa yine Filibe'ye gider. Ölüm tarihi bilinmiyorsa da Filibe'ye gittikten sonra çok fazla yaşamadığı tahmin edilebilir. Şehabeddin Paşa'nın Bursa, Edirne ve Filibe'de bazı eserler yaptırdığı bilinmektedir. Bursa'da bir çeşme, Edirne'de üç mescitle bir cami, köprü ve hamam inşa ettirdiği belirtilir.